Değerli il başkanım, kıymetli ailem, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Salondakilerin %98'iyle hemen hemen tanışıyorum. 1964 yılında Bozdoğan'da doğdum. 9 Eylül Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Ekonomisi Bölümü mezun oldum. Diplomam gerçektir. Değerli dostlar, değerli örgütüm, 1979'da Genel Başkanımız Bülent Ecevit iken Gençlik Kolları Başkanlığından başladığım Yüce Atatürk'ün kurduğu bu partinin çatısı altında yaklaşık 37-38 yıldır mücadele ediyorum. Daha sonra Sayın Hikmet Saatçı İl Başkanımızın ilçe başkanlığında ilçe yönetim kurulu üyeliği, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi Bozdoğan İlçe Başkanlığı, daha sonra Bozdoğan'da tarihinde ilk defa iki tane belediye meclis üyesi çıkmıştı Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Birisi şu andaki il başkanımız Hikmet Saatçı, ikinci sırada ben vardım. Çok sevinmiştik iki tane belediye meclis üyesi çıkardık diye Bozdoğan'da. Sonra da 2004'te Bozdoğan'da Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bozdoğan Belediye Başkanı seçildim. Cumhuriyet tarihinin seçimlerle seçilmiş ilk Cumhuriyet Halk Partili Bozdoğan Belediye Başkanı oldum. 3 dönem bu şerefli görevi sürdürdüm. Bu dönem içinde örgütümle hep beraber oldum. Gençlerle, kadınlarımızla, dostlarımızla, herkesle beraber oldum. Büyükşehir kurulduğunda Aydın Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekilliği görevini sürdürdüm. Bozdoğan Akçay Sol Sahil Sulama Birliği'nin 13 yıl belediye başkanlığını yaptım. Yeter. <laughs> Bu dönemde özellikle Cumhuriyetimizin 100. yılında bu AKP faşizminden kurtulmak için yola çıktım. Örgütüm için yola çıktım. Çünkü ben çok iyi bilirim. Gençlik kollarının bir miting düzenlemesinden sonra, bir organizasyondan sonra başardıklarında o çaklarını, o sevinçlerini ben iyi bilirim. İlçe başkanlarımın o ilçe binasını hangi şartlarda açıp kapadığını, seçimlerde yaptıkları konvoyu o ilçenin köşesinden izlerken nasıl gururlandıklarını ben iyi bilirim. Onun için adayım.
Zaten AKP iktidarını ağzıma bile almıyorum. Çünkü benden önceki bütün değerli arkadaşlarım ve özellikle il başkanım ve sizler benden daha iyi biliyorsunuz ki artık bu iktidarın gitmesi lazım. Artık bu faşizm altında yaşayamayız. Çok çileler çektik, çok bedeller ödedik. Sizler de öyle. Bu salondaki herkesin birçoğunuzu tanıdığım için çok bedeller ödedi. Bu salondaki herkes Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekili olmaya yakışan insanlar. Hepinizin hakkı. Ben olursam sizler de milletvekili olacaksınız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Evet dostlar, dediğim gibi ben süremden biraz kısayıp Sayın İl Başkanım, Ali Başkanımla Mehmet Vergil'den mahsup edilmesini <laughs> talep ediyorum. Bölüşmek lazım, paylaşmak lazım, kardeşlik lazım, sevgi lazım, dostluk lazım, hoşgörü lazım. İnşallah bu çıktığımız yolda hep beraber iktidara ulaşırız. O acıyı bilirim. Akşam 9'unda 10'unda ilçe binasını kapatıp bir kenardan eve gitmenin acısını çok iyi bilirim. Onun için var mısınız 14 Mayıs akşamı bütün ilçe binalarımızı ve il binalarımızı sabaha kadar aydınlatacağız. 14 Mayıs akşamı bütün ilçelerin meydanlarında havai fişekleri biz patlatacağız. Yılların ezilmişliğini, yılların umutsuzluğunu 14 Mayıs akşamı hep beraber bitireceğiz. Değerli dostlarım, Kızılay'ın çadırlarının satılmadığı, gençlerin işsiz kalmadığı, kadınların şiddete maruz kalıp katledilmediği, depremzedelerin 4 gün yardım beklemediği bir Türkiye için yola çıktım. Bana verdiğiniz tüm desteklerden ötürü çok çok teşekkür ederim. Kendimi daha fazla anlatmaya gerek duymuyorum. Çünkü ben sizlerin içinden geldim ve sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Ben bir devrimciyim, ben bir Atatürkçüyüm. Çok çok teşekkür ederim. Salonlardan çok sahalarda, salonlardan çok kahvelerde, salonlardan çok tarlalarda, salonlardan çok sokaklarda görüşmek dileğiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bütün aday aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.